Interstellar filmi yönetmen Christopher Nolan tarafından yönetilen 2014 yapımı bir Hollywood filmidir. Film epik bilim kurgu türündedir. Sinema dünyasında hem görsel etkileri hem de bilimsel temaları ile bir hayli dikkat çekmiştir ve birçok ödül kazanmıştır. Başrollerinde Matthew McConaughey veyahut Matt Damon ve usta oyuncu Michael Caine gibi Oscar'lı aktörler yer almıştır. Film özetle kıtlık ve salgınlarla boğuşan bir dünyada, distopik bir gelecekte Satürn gezegeninin yakınlarında bir solucan deliği aracılığıyla insanlık için yeni bir gezegen arayan astronotların yolculuğunu anlatmakta. Filmin etkileyici atmosferini tamamlayan en önemli unsurlardan biri de Hans Zimmer'ın film için özel bestelemiş olduğu parçalarıdır. Bu parçalar güçlü duyguları yaşatan bestelerdir. Hikaye şöyle başlıyor. Dünya sanayi uygarlığın çöküşüne tanık olmaktadır. Teknik faaliyetler, bununla birlikte de uzaya yönelik çalışmalar çok masraflı bulunduğu için terk edilmiştir. Ve bu yüzden insanlık tarıma yönelmiştir. Ve bu esnada çiftçi ve eski NASA pilotu olan Cooper ailesiyle birlikte bir çiftlikte yaşamaktadır. Kızı Murphy odasındaki kitaplığından düşen kitaplar aracılığıyla bir ruhun kendisine mesajlar verdiğine inanmaktadır. Bu mesajların yardımıyla babası Cooper'la birlikte NASA'nın gizli bir üssünün koordinatlarını bulurlar. Cooper orada NASA'nın gizlice yeni bir uzay görevine hazırlandığını öğrenir. Oradaki görevlerden, başkanlardan birisi olan Dr. Brand, yaşanabilir gezegenler arayışındaki bu göreve Cooper'ın liderlik etmesini ister ve Endurance adlı uzay gemisiyle başlayan bu yolculuk insanlığın hayatta kalma mücadelesinin işte dönüm noktasıdır. Astronotların bu yolculuktaki ilk hedefleri Miller gezegenidir. Bu Miller gezegenine iniyorlar ancak oradaki güçlü yer çekimi nedeniyle bir saatleri dünyada 7 yıla eşittir. Dev bir dalgayla karşılaşıyorlar o gezegende ve zorluklarla gemiye döndüklerinde gemide tam 23 yıl geçtiğini öğreniyorlar. Bu da filmin en duygusal sahnelerinden birisini oluşturuyor. Filmin sonlarına doğru Cooper ve robotu Tars görevlerinin son aşamasında söz konusu olan kara deliğinin olay ufkuna girerler. Cooper burada parçalanmaz ve bir Tesseract adı verilen çok boyutlu bir yapıya geçiş yapar. Bu yapıda çok ilginçtir. Murphy'nin çocukluğundaki, işte başta demiştik ya, Murphy'nin odasındaki kitapların düştüğünden bahsetmiştik ya. İşte bu yapıda Murphy'nin çocukluğundaki odasının farklı zamanlardaki anlarına erişebilir babası Cooper. Burada Murphy'nin ruh olarak algıladığı kişinin kendisi olduğunu anlar işte. Zaman ötesinden Morse koduyla Cooper saat üzerinde mesajlar gönderir. Bu mesajlar NASA'nın yerini ve kal gibi uyarıları içerir.
Ayrıca TARS'ın o kara delikte topladığı bütün bilgiler ve veriler bu yolla Murphy'ye aktarılır. Bu sayede de Murphy eksik teoriyi tamamlar ve insanlığın dünyadan tahliyesini mümkün kılar. Cooper işte insanlık için yeni bir başlangıç olan dev bir uzay istasyonunda uyanır. Aradan artık tam 124 sene geçmiştir. Kendisi bir hastane yatağında uyanır. Kızı Murphy, babası hala genç iken kendisi artık yaşlı bir bilim insanıdır Murphy ve artık babasıyla vedalaşma vakti gelmiştir. Interstellar filminde Dylan Thomas'ın Do Not Go Gentle Into That Good Night şiiri temaşayı asıl olarak öne çıkar ve insanlığın arayış ve azim ruhunun baş karakteri olan Cooper'da şekillenmiş, vücut bulmuş şekilde simgeler. Ayrıca insanlığın kurtuluşunun tarımda değil, bir kitaplıkta bulunması da bu temayı güçlendiren bir detaydır. Ayrıca film birçok dini göndermekte bulunmaktadır. İnsanlığın kurtuluşu için dondurulmuş embriyolarının Endurance gemisine yüklenmesi mesela birçok izleyici tarafından Nuh'un gemisine benzetilmiştir. Ayrıca filmde sevginin mekan ve zaman aşarak galip gelmesinin Paulus'un Korintlilere yazdığı birinci mektubunda yer alan sevgi asla son bulmaz sözleriyle paralellik taşıdığına dair yorumlarda rastlanmıştır. Tabi Interstellar filminin İslam düşüncesi ve kelam ve tasavvuf açısından yorumlamak da gayet mümkündür. Bu da filmi derin anlamlar ve metaforlar üzerinden ele almayı gerektiriyor. Mesela filmde zamanın ve mekanın göreceliği İslam düşüncesindeki ezeli ve ebedilik kavramlarıyla ilişkilendirilebilir. Allah Celle Celaluhu zaman üstündedir, bakidir. İnsan ise bu sınırlı zaman dilimi içerisinde sınırlıdır. Zamanın bu şekilde göreceli oluşu filmdeki baş karakter gibi insanın fani olandan uzaklaşıp hakikate, yani ilahi hakikate ulaşma çabasını temsil edebilir. Diğer bir anlamıyla insanlığın kurtuluşu için Cooper'ın fedakarlık yapması, İslam'da kişinin nefsini aşarak başkalarına hizmet etme anlayışıyla uygun bir metafordur. Kendisini lanetli benlikten kurtarıp kendinden vazgeçerek adeta hiçliğe bürünerek ve böylelikle muhabbet yolu ile hakikat yolculuğuna çıktığı görülebilir. Cooper'ın evrende yapmış olduğu bu yolculuk tasavvufta kişinin hakikat yolculuğundaki seyr-i sülûke mesela benzetilebilir. Filmdeki kara delik yani Gargantua ve Tesseract sahnesi insanın zahiri dünya ile sınırlı olmadığını, aksine batıni hakikatlere yönelmesi gerektiğini vurgulayan bir tasavvufi sembol olabilir. İslam'daki akıl ve vahiy arasındaki dengeye atfen kara deliğe giden yolculuk mesela İbn Rüşd ve İmam Gazali gibi düşünürlerin de savunduğu şekilde bilimin hakikati anlamada bir araç olduğunu ama nihai hakikatin ilahi vahide gerçekleştiğini hatırlatmaktadır. Ayrıca filmde sevgi zaman ve mekan ötesine geçen bir güç olarak gösterilir. Bu bize mesela diğer yandan Muhabbetullah'ın evrenin temel dinamiği olduğunu hatırlatabilir.
O Tesseract içinden Cooper'ın kızına göndermiş olduğu kal mesajı, zaman ve mekan aşan ve kurtuluşa vesile olan bir sevgi göstergesidir mesela. Bu sahne insanın geleceği şekillendirmek için geçmişle nasıl bir iletişim kurabileceğini simgeler. Cooper'ın bu mesajı sevginin bir rehber olduğu fikrini de pekiştirir. Sevgi burada kuvvet olarak ele alınır çünkü. Yani uzayıp kısalan, boyutları aşan ve zaman ötesine dokunan bir güç olarak gösterilir. Tabii bu gerçeklerin yanı sıra Hans Zimmer'ın ustalıkla bestelediği ve adeta duygularla senkronize ettiği zaman kavramı da ayrı bir dikkat çekiyor. Günümüz dünyasında mesela zaman sanki değişmez, bir 24 saatlik dilime sıkışmış gibi yaşanıyor. Herkes için standart bir şey gibi ama aslında öyle değil. Zaman dediğimiz tamamen kişisel bir deneyim aslında. Ruh haline, yaşadığın bağlama göre değişmektedir. Zaman sadece mesela fiziksel bir ölçüm değildir. Manevi bir derinliktir. Batı'nın mekanik anlayışını eleştirerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesela sabahın bereketine yaptığı vurgu gibi ruhu besleyen bir nimet olduğunu bize hatırlatır. Yani zaman ancak ruhsal bir ahenkle anlam kazanmaktadır. Bu arada işte Interstellar filmindeki zamanın göreceliği mevzusu tam da bunu düşündürmektedir. Kara delik sahnesinde bir saniye orada geçerken uzaktaki birisi için yıllar geçiyor. Aynı anda bir insan genç yaşta yaşlandım diye hayıflanırken başka birisi mesela bastonuyla birlikte hala diri bir şekilde koşabiliyor ve insanlığın mesela kurtuluşuna vesile olabiliyor. Sonuçta zaman sadece fiziksel bir gerçeklik değil, bireyin ruhsal dünyasıyla şekilleniyor. Interstellar filmi bunu bilimsel bir şekilde anlatırken izleyiciler ise manevi bir pencere eklediğinde ikisi bir araya geliyor ve şunu fark ediyorsun. Zaman sadece geçen bir şey değil. Onu doğru anlayıp anlam katabilirsek şayet bizi sonsuz bir yolculuğa taşıyan bir araç haline gelmektedir. Interstellar filmi eleştirmenler tarafından farklı tepkiler alsa da özellikle bilimsel teorilerin görsel tasvirindeki başarısı öne çıkmıştır. Görsel efektleri de Oscar ödülünü ve British Academy Film Award ödülünü kazanarak büyük takdir toplamıştır. Hatta bunun ötesinde filmin bilimsel altyapısı Nobel ödülü taşıyan astrofizikçi Kip Thorne tarafından denetlenmiştir ve fizik yasalarına bağlı kalması sağlanmıştır. Filmde solucan deliği ve kara delikler Einstein'ın genel görelilik teorisine uygun olarak tasvir edilmiştir. Ayrıca mesela bu da çok dikkat çeken bir sahnedir. Uzayda ses iletişiminin olmaması gibi fiziksel gerçekler de doğru yansıtılmıştır. Bazı astrobiyologlar, özellikle mesela Grinspoon, bilimsel tutarsızlıkların olduğunu öne sürmüştür. Örneğin mesela demiştir ki solucan deliğinden geçişin aslında nesneleri parçalayıcı olması gerektiğini savunmuştur. Ancak mesela Thorne bu sahnelerin sanatsal özgürlük çerçevesinde değerlendirildiğini ifade etmiştir.